Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün bir miktar telvemi e, kağıdımın üzerine dökeceğim ve kağıt artı kahve falı e, bakacağım sizlere. Güzel bir açılım olacağından eminim. E, sizler de eğer beğeniyorsanız açılımlarımı abone olun ve beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayınız. E, destek ve yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Zamanınızı bana harcadığınız için de çok çok teşekkür ediyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, ben kolektife niyet alarak bakımlarımı sağlamaktayım. Sizler size uyanları alın ve kabul edin. Evet, bireysel bakım isteyen arkadaşlar olursa da videolarımın altında açıklama bölümü vardır. Oradan tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. E, yurt içi ve yurt dışı, erkek, e, bayan demeksizin hepinize bakımlarınızı sağlamaktayım. Yalnızca e, on sekiz yaş altına bakım yapmıyorum. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Ben şimdi e, kahvemi kağıdımın üzerine dökeceğim ve sizler de dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel ve pozitif olanları sevgiyle alın, kabul edin. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Neyse haliniz o çıksın falınızda demek istiyorum. Evet. Şimdi şöyle güzel bir şekilde yaydıralım falımızı da. Umarım çok güzel şeyler çıkar ve soru işaretleriniz ebediyen yanıtlanır ve siz gerçekten hep mutlu olursunuz. Ben inanıyorum sizlerin mutlu olacağınıza. Siz de inanırsanız çok çok sevinirim tabii ki. Ee, şimdi aşk, iş, sağlık bütün konularınıza teker teker bakım sağlayacağım. Ne gördüysem hepsini sizlerle paylaşacağım sevgili dostlarım, sevgili tatlı abonelerim. Evet, güzelce yaydıralım. Bütün her şey tüm detayıyla çıksın inşallah. Gerçekten detay vereceğine inanıyorum. Bugün daha bir güzel çıktı. Ee, tabii her zaman güzel çıkıyor ama bugün sanki daha da bir e, detay verici çıktığını gözlemlemekteyim. Evet, şöyle göstereyim ben size bir saniye. Şöyle göstereyim. Bu sizin kağıt falınız. Umarım güzel ve pozitif olanları da alıp kabul edersiniz. Evet, bütün hepsi yayıldı zaten. Şimdi ben açılımıma geçmek istiyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum sevgili dostlarım. Evet.
Öncelikle bir ilahi adalet bekliyoruz. İlahi adaletin tecelli etmesini görüyorum ben burada. Ee, siz şu anda şu şekilde düşünebilirsiniz. Yaptığım iyiliklerle kaldım, geçirdiğim zamanımla, kaybettiğim maddiyatımla, e, kaybettiğim güvenimle kaldım diyebilirsiniz. Kendinizle alakalı çelişebilirsiniz. Gelecekle alakalı endişeler duyabiliyorsunuz. Net bir şekilde görebiliyorum bunları. Ve siz artık e, bana yapan, yani karşı taraf bana ne yaptıysa aynısını e, kendisi de görsün. Bana yaşattığını yakın zamanda yaşasın da ben de duyayım, ben de göreyim, içime su serpilsin diyorsunuz sevgili dostlarım. Şimdi bu insan gerçekten ilahi adalet ile öyle bir karşılaşacak ki sizler sabredin. Sabrınızın sonunun selamet olacağını net bir şekilde görüyorum ben zaten. Maddi ve manevi olarak kayıplarınız var. Şöyle bir geriye gittiğiniz zaman, şöyle bir arka tarafa baktığınız zaman diyorsunuz ki ya ben bu insana hem maddi hem de manevi olarak çok fazla destek çıktım. Yani bunu ablası da yapmadı, kardeşi de yapmadı, ailesi de yapmadı. Herkes bir tekme vurdu. Ben tuttum kaldırdım. Yani e, dipsiz kuyudan elinizi uzatmışsınız ve bu insanı çekip almışsınız. Özgüveni eksik olan bu kişi sizin sayenizde özgüveni tavan yapmış, özgüveni tavan yapmış bu insanın. Ve şu anda sizleri beğenmez olmuş. Nasıl kaldırdıysanız o insanı yukarıya doğru o şekilde düşecek. Hani bir laf vardır, bilir misiniz? Bilirsiniz, ben biliyorum bileceğinizi. Ee, Cenab-ı Allah verir, sınar, alır, kınar der. Aynen o şekilde ee, durumunu biraz düzelttikten sonra size sırt dönmüş bu insan. Ve Allah onu kınayacak, alacak, elinde, avucunda ne varsa o almayacak da vesile kılacak. Yani bir insanı vesile kılacak onda. Ve bu e, vesile kıldığı kişi ise onu maddi gücüyle alakalı sınayacak. Yani e, bir miktar borç, bir miktar para harcattıktan, aldıktan sonra yüzüstü bırakıp gidecek. Bakın burada da size yaşattığının aynısını yaşayacak. Hiçbir şekilde hiçbir soru işareti kurmayın kafanızda. Bu kişi ilahi adaleti görecek eminim. Devam ediyorum. Elinize bir feneri almışsınız ve bir neden araştırıyorsunuz. Bu neden, e, neden benden ayrıldı? Neden birdenbire gitti? İşte bana neden bir şey söylemedi? Acaba hayatında biri mi var? Acaba ve e, soru işaretlerinin arasında kaybolmuş ve bir <clears throat> çaresiz hissediyorsunuz kendinizi.
Çaresizlik var burada. Ama hiçbir şekilde çaresizlik yapmayın sevgili dostlarım. Bu insan gel git akıllı olan bir insan. Bugün sizi seviyorsa yarın sizden nefret edebilir. Bugün canım cicim diyorsa yarın ben seni tanımıyorum diyebilir. Bu kişi öyle bir dengesiz, öyle bir gelgitli olan bir kişi ki hayatta bazen kendisini tanımıyor ve hayattan ne istediğini bilmeyen bir insan. Siz hiçbir şekilde elinize bir e, feneri alıp da araştırmaya koyulmayın. Gitmişse gitmiştir. E, gittiği günde sizin için bitsin. Kabul etmeyin. Sevebilirsiniz, değer verebilirsiniz. Çok çok aşık da olabilirsiniz. Hani onsuz hiçbir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Arkadaşlar hep söylüyorum. Allah ölümü insanlara verdi. Neden? Bir gün ağladı, bir gün güldü çünkü insanoğlu. Çiğ süt emmiştir insanoğlu. O yüzden tüm acılara göğüs gerebiliriz. Bir kişiyi de unutabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. O güç var sizde. Hiç kimse unutulmaz, vazgeçilmez değildir. Öyle bir şey olsaydı ölüm denilen e, şey olmazdı arkadaşlar. Hiçbirimiz bu dünyadan sağ kurtulmayacağız. Hepimiz öleceğiz. Hiçbirimiz kazık çakmayacağız dünyaya. O yüzden mi? Unutamıyorsanız bu videomu <laughs> dinleyin lütfen arkadaşlar. Unutursunuz eminim. Hiç kimse vazgeçilmez değildir. Hele ki size kötülük yapan insanlar hiçbir şekilde değildir. Unutun gitsin. Evet, bir insana çok güzel bir şekilde yardımcı olmuşsunuz ve bu yardım ettiğiniz kişi ise size öyle bir hayır duası etmiş ki bir cuma günü yapmışsınız bunu arkadaşlar. Öyle bir hayır duası yapmış ki sizlere, öyle bir e, elinizden tutacak ki bu hayır duası mucizelerle karşılaşacaksınız. Net bir şekilde söylerim bunu. Cuma günü yaptığınız hayır sizin tüm hayatınıza e, ışık saçacak. Evet. E, sıkıntılarınız var. Dediğim gibi maddi ve manevi olan sıkıntılarınız var. Artık bu sıkıntıları düşünmekten başınıza ağrılar girmiş. Artık bu sıkıntıları düşünmekten e, bıkmışsınız. Yani artık sıkıntılı bir haber duymak bile istemiyorsunuz. İnsanlarla alakalı da görüşmek, konuşmak istemiyorsunuz. Sıkıntılı bir haber gelir mi acaba diye e, çok fazla düşünce ve soru işareti yapıyorsunuz. Bu yüzden insanlardan soyutlamışsınız kendinizi. Hiç merak etmeyin, geleceğiniz güzel ve aydınlık olabileceğini gözlemledim. Bu aralar sevdiğiniz ya da eşinizle alakalı bir gel git net bir şekilde görünüyor. Biraz böyle düşüncesiz bir insan olduğunu düşünebilirsiniz. Umursamaz bir insan olduğunu düşünebilirsiniz. Ve size karşı ilgisizliğini de görebiliyorum ben burada.
Evet arkadaşlar, bu insan biraz ilgisiz olan bir kişi ama bunun karakterinde öyle. Yani karakteri bu, bu adamın ya da bu kadının. Bilemem. Ama e, üçüncü bir şahıs görmedim ben şu anda. Sadece kendi kafasında kurdukları var. Kendi kafasında e, çok fazla plan ve proje var ve ilişkisini ve evliliğini kendisini veremiyor. Artı ailesel bağlamda biraz sıkıntıları var. Ailesi biraz baskılayıcı bir tip. Bu yüzden de sizlere biraz e, bunları belli etmemek için tam tamına kutuyu açmıyor arkadaşlar. Hani e, derler ya, açtırma kutuyu söyletme kötüyü diye. Yani bu adam da bu kadın da e, biraz böyle konuşmak istemiyor. Yani <clears throat> gerisi böyle çorap söküğü gibi gelecek ya, o yüzden konuşmak istemiyor. Kalabalık, eğlenceli bir ortama gideceksiniz ve bu kalabalık ortamda ise çok güzel bir zaman geçireceksiniz ve size iyi geleceğini net bir şekilde gözlemledim. Siz artık kafa dinlemek istiyorsunuz. Hayatınızı e, yanlışlarla ya da sıkıntılarla yönlendirmek değil de daha çok e, kendinize zaman ayırmak, ruhunuzu dinlendirmek ve ruhunuzu eğlendirmek istiyorsunuz artık. Buna hakkınız var. Bu zamana kadar hep çalışmış, çabalamış, insanlarla alakalı olarak sıkıntı e, ve stres çekmişsiniz. Bu saatten sonra da sıkıntı ve stres çekmek istemiyorum diyorsunuz. Haklısınız. Bir devlet dairesi T C yazıyor, görmüşsünüzdür. Bir devlet dairesi var burada ve bu devlet dairesi sizleri e, çok mutlu edecek, çok mutlu edebilecek bir devlet dairesi. Ferah yaşayacaksınız ve sevinç yaşayacaksınız sevgili dostlarım. Sınava girmiş olan ya da girecek olan arkadaşlarım var ise aranızda. Sevgili dostlarım, Nisan, Nisan arkadaşlar, Nisan'da güzel bir sonuç alacaksınız artık. E, temiz ve güzel olduğunu da görebilmekteyim. Nisan'da e, girdiğiniz mülakat ya da girdiğiniz sınav e, sizlere iş getirecek, sizlere gelecek getirecek, ekonomi getirecek ve özgürlük getirecek sevgili dostlarım, tertemiz. Evet. Şimdi bir tane dilek tutunuz sevgili YouTube ailem. Evet. Tutun dileğinizi de güzelce ne. Hepiniz gözlerinizi kapattınız. Şu anda dilek diliyorsunuz biliyorum. Evet. Arkadaşlar şu kocaman bir soru işareti var, görmüşsünüzdür. Ee, bir insanın geri dönmesini, bu üçüncü kişinin aradan çıkmasını istiyorsunuz. Ee, üçüncü kişi illaki e, sevgili değildir, ailede olabilir. Ee, ve ben soru işaretinizin aydınlanacağını net bir şekilde gözlemleyebildim. Bebek isteyen arkadaşlarım bebek de evet olacak ve toplu para hakkında tutan arkadaşlarım o da olacak Allah'ın izniyle. Ve bir anahtar görebilmekteyim ve bu anahtarda İ harfi de çıkmış şurada. Ve bu anahtarda e, yapmak istedikleriniz olabilir.
Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Ee, abone olmayan arkadaşlarım da abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, tabii ki de açılımı kaçırmak istemeyen arkadaşlarım var ise e, tüm zil bildirimlerini de açabilir. Tabii ki e, açılımlarımı kaçırmazsınız. Diyeceklerim bu kadar. Bireysel açılımlara hepinizi beklemekteyim. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere sevgili dostlarım. Kocaman kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize de çok çok iyi bakın. Sizler bana lazımsınız çünkü. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.